Ne var demiş heybende. Elma koydum. Kaç tane elma götürüyorsun demiş. Kız derin derin bakmış. Derviş baba, sevgiliye götürülen şey sayılır mı demiş. Ve derviş baba diyor ki o anda tesbihi kopardım diyor. Merhaba sevgili kardeşlerim, gözlerinizden öpüyorum. İyisinizdir umarım. Sağlığınız, sıhhatinizde, gönlünüz, gönlü pakinizde güzel olsun, metin olsun. Yine bir kıssadan hisse yapalım. Sıcak bir yaz günü. Derviş baba çıkmış yola, gidiyor. Bir kendi biliyor gittiği yeri. Kimseye de bir şey söylememiş. Neyse bir ağaç dibi bulmuş. Gölgelik. Sıcak gün. Oraya ilişmiş ağacın dibine. Çıkarmış tesbihcihazını. Rabbine niyaz ediyor. Rabbini zikrediyor. Biraz vakit geçirmiş. Derken karşıdan bir bakmış bir silüet, yaklaştıkça bir hanım kız. Elinde bir torba var, sıkı sıkıya sarılmış. İyice yaklaşınca, hanım kızım, ne bu telaşın, nereye gidiyorsun, kucağında ne var bakayım demiş. Kızcağız da, derviş baba demiş, yavuklum tarlada çalışıyor. Hava sıcak, ona bir hoşluk olsun diye heybeme bir şeyler koydum. Ona sürpriz yapmak istedim. Biraz da onu özledim, biraz da onu göreyim diye yola çıktım. Aha şurada bir tarlada çalışıyor, onun yanına gidiyorum demiş. Ne var demiş heybende. Elma koydum. Kaç tane elma götürüyorsun demiş. Kız derin derin bakmış. Derviş baba, sevgiliye götürülen şey sayılır mı demiş. Ve derviş baba diyor ki o anda tesbihi kopardım diyor.
Sevgiliye sayıyla mı ilanı aşk edeceğim ben diye. O küçücük, o küçücük kız beni irşad etti diyor. Tesbihi kopardım diyor. Muhabbet böyle bir şey herhalde. Sevgiliye sayıyla değil, bütün varlığıyla insan bir şeyler götürür. Bir şeyler takdim eder. Allah bizi de o geniş gönüllü, o gani gönüllü kullarından eylesin. Siz de sevdiklerinize sayıyla değil, bütün varlığınızla hediye götürmeyi, vermeyi, hatta kendinizden geçip o olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Gözlerinizden öpüyorum güzel kardeşlerim.